Merhabalar. Bir diğer çalışmamız kağıtlardan oyuncak oluşturarak güzel bir hikaye oluşturma çalışması. Görmüş olduğunuz gibi renkli A dört kağıtlarından hepimizin çocukken yaptığı basit bazı materyalleri hazırladım. Şapka, gemi, uçak gibi. Peki biz bunları yaptıktan sonra hikayemizi nasıl oluşturacağız derseniz, kendi oluşturmuş olduğum eşyalar üzerinden birkaç cümle ile örnek vermek istiyorum. Mesela Ayşe denizin ortasındaki pembe bir gemide güneşleniyordu. Hava çok sıcak olduğu için yeşil şapkasını takmış, sarı yelpazesiyle kendini serinletmeye çalışıyordu. Görmüş olduğunuz gibi çok basit kelimeler kullanarak güzel bir hikaye oluşturabilirsiniz. Tabii çocuğunuzun kendine ait cümleleriyle. Çocuğunuz kağıtlardan kendine göre bir takım oyuncaklar hazırladığında onlara mutlaka eşlik etmenizi istiyorum. Çünkü çocuğunuz ile birlikte onun hazırladığı oyuncaklara birer isim vererek bir hikaye oluşturacaksınız. Tıpkı az önce anlattığım gibi. Bu çalışmada en önemli kazanım, inanın çocuğunuzun kendini yaratıcı yollarla ifade etme becerisi kazanmasını sağlamaktadır. Şimdiden hepinize kolay gelsin.